Hanım, Göktengrime adaklar adadım. Sağ salim geri dönebilin diye. Sen büyük bir hana yaraşır şekilde ordunu yönetirken, ben de sana yaraşır bir hatun ve ulu ecen olarak sarayda senin yokluğunu aratmayacağım.
Vera,
Buyur hanım.
bundan böyle Ulu Ece değilsin.
Hanım.
Danış Ata, Ulu Ece'nin bütün yetkilerini aldım.
Buyruk hanımındır.
Tacını çıkar Vera. Ben dönene kadar sarayın ve gök ordanın güvenliği Akkız'dadır. Ağzından çıkan her söz görevi gereği benim buyruğum gibi olacaktır.
Buyruk hanımındır.
Artık sarayda ihanet, bozgunculuk ve taht oyunları istemem. Herkes sınırını bilsin. Kimseye affım yoktur. Bu kadar ihanetten sonra Göktengri başımıza itbarak belasını salmıştır. Çok eski ve çok güçlü bir düşmanla karşı karşıyayız. Şimdi birlik olmazsak yarına birlik olacak bir budun kalmayacaktır. Ben Alpagu Han. Üzerime düşeni yaparım. Sizden de kendi üstünüze düşeni yapmanızı beklerim.
İt kurda galip gelecekse, Türk topraklarından sürülecekse, Acun bana dar olsun, içtiğim su kor olsun. Bu var olma savaşında benimle birlikte misiniz? Benimle misiniz? Ura!
Alpagu Hanımız kararlı gözüküyor Ulu Ecem. Ya hiç sizi affetmezse?
Öyle bir şey olmaz. Bu mümkün değildir.
Bu ne öfke Ulu Ecem? Sesiniz dışarıdan duyulur. Vera Hatun demeliydim.
Atın bu Çin yılanını dışarı. Derhal! Kime diyorum? Atın dışarı dedim.
Seni dinlemezler artık. Künelerin artık benim hizmetimde Vera Hatun. Yalnız benim emirlerimi yerine getirirler. Sana bir tane fazla bile. Gidebiliriz.
Beni bu hale getiren herkesten öcümü alacağım. Gök Tengrim şahit olsun. Herkesten öcümü alacağım.
Gün doğusu ve gün batısındaki bütün burçlara 20'şer okçu yerleştirin. Karayan'da atlı birlikler sürekli iz sürsün. Yaman, başlarında sen ol.
Buyruk senindir Akkız.
Kızılyan'da ve ön kapıda bütün gökben sayıları artırılsın. Beklenmeyen bir durum olduğunda bana bildirin.
Soyumuz tehlikedeyken sen sarayda ne diye gökbencilik oynarsın? Bizim de pusatlarımızı kuşanıp peşlerinden gitmemiz gerekmez miydi Akkız?
Gök Orda'nın ve sarayın korunması için Alpagu Han'a söz verdim. Bilirsin, ben sözümü tutarım. Alpagu Han saraya dönene kadar bir yere ayrılmam.
Yerlerini buldum Yabgum.
Bu izler diğerlerinden farklı.
O itler az önce geçmiş olmalı buradan.
Hanım, bu izler doğrudan Karayan'daki obalarımıza gider hanım.
Haydi. Kestirmeden gidip onlardan önce davranalım.
Gün Türk'ün toprağını itlerin izinden temizleme günüdür. Haydi.
Buyruğunuz üzere Gökhanlı'yla ilgili gerekli bilgileri topladım Barakbaşı. Hanlık kutu Alpagu'nun elinde. Teginlerin en cesuru Temur. Aklı en kıvrak olansa Kaya'ymış. Bir de Batuga. O ikisinden de farklı.
Neymiş farkı?
Cesur yüreğinde dağ, kıvrak zekasında göğü taşırmış. 15.000 alpı olan Gökhanlığı'nın da başbuğuymuş.
15.000 demek.
Vaktiyle bizim olan Gökhanlığı topraklarını Türklerin kanıyla sulamak için askerleriniz emirlerinizi bekler Yüce Obar.
Türklerin sayısı tahmin ettiğimden çok. Savunmada kalıp saldırı için uygun anı kollayacağız. Aksi halde hanlığın topraklarını kendi kanımızla sularız.
Gökhanlığından biri sizinle görüşmek ister Yüce Obar.
Gelsin. Gel.